Arkadaşlar yağmurlu bir günden selamünaleyküm. Bir siparişimiz geldi şimdi. 15 teneke zeytinyağı gönderilecek bir yere. Şimdi bunu nereye götürebiliriz? 15 teneke 18 litrelik zeytinyağından bahsediyorum arkadaşlar. Öyle az buz bir şey değil. Bakalım dedik. Jinma bu işi becerebilir mi? Arkadaşlar sizce 15 teneke zeytinyağı şu arkadaki küçücük kabine sığar mı? Bilmiyoruz değil mi? Sığar mı sığmaz mı bilmiyoruz. Yani açıkçası ben de endişeliydim. Ama çünkü gideceğim mesafe biraz fazla bir mesafe. Git gel de ister istemez sıkıntı. Evet. Buyurun arkadaşlar. Siz karar verin. Sığar mı sığmaz mı? 3 sıra 6, 9, 12, 15. Daha da buraya 6, 2 tane de böyle rahat koyabiliriz. Yan yatırıp da koyabiliriz 3 tane bir şekilde. Yani 9 tane daha. Yani 25 15, 6, 21, 22, 23, 24 tane falan evet alabiliriz büyük ihtimal. Allah'ın izniyle. Yani <laughs> biraz daha zorlasak üstte de alır mı dedim de yok. Oraya almaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük ama etkili. Yani sadece soğutucu olması değil, aynı zamanda panel van olması da işimizi kurtarıyor. Mesela soğutucusunu çalıştırmıyorsun ama panel vanını kullanıyorsun canlarım. Allah nazarlardan, kem gözlerden esirgesin. Herkese de hayırlı işler, hayırlı kazançlar versin canlar. Yani böylece şimdi gideceğimiz mesafe mesela buradan yaklaşık gidiş geliş 35 kilometrelik bir yola gidecek. Şimdi ben bunu iki parçada götürsem, yakıtlı bir araçla götürsem belki de arkadaşlar bu şey olacaktı yani. Yani çok da fazla mantıklı bir hale gelmeyecekti. Yakıt uçtu gidiyor çünkü. Ama elektrikliyle hiçbir sıkıntı yok. Hem de tek partide götürdüğün zaman. Ve gördüğünüz gibi bak arkadaşlar, amortisör sistemi kendi yaylanması falan çok yani hiçbir etkilenmedi. Bakın arkadaşlar. Önde gösteriyorum. Arkada gösteriyorum. Bakın. Yani öyle çökme mökme falan yok canlarım. Adamlar gerçekten yapmışlar, Allah esirgesin. Evet. Kaliferimiz de çalışıyor. İçeride de bir tane şoför koltuğunda oğlum var. Onunla beraber geldik. Onu da göstereyim size.
Of, şoföre bak. <laughs> Teslimat nereye? Caner Efendi. Gideceğiz müşterilere daha yağ götüreceğiz değil mi babacığım?
Evet.
Aferin. Aslan oğlum benim. Direksiyonun başına geçti. Onun da muavin koltuğu burada arkadaşlar. Muavin koltuğunun yerine bakın. Şöyle havalı havalı. Böyle çok rahat bir şekilde kendisi yolculuk yapıyor. İçerisi sıcak değil mi?
Evet.
Kalorifer de yanıyor arkadaşlar bakın. Kalorifer de full açık. Camda bir gram buğulanma yok gördüğünüz gibi. Şuralardan tamamen şu anda havalandırmalardan kaynıyor. Yabancı şarkımızı da açmış oğlum. Babasının canı bizi bekliyor. Evet, birazdan geliyorum oğlum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu aracı yani değişik taşıma şekliyle kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi umarım yazında soğutucusunu kullanarak böyle sütümüzü şunu bunu falan uzak yerlere rahatlıkla taşıyabileceğiz yoğurtlarımızı. Çünkü o çok büyük bir sıkıntıydı bizim için. Biz bu yaz onun çok büyük sıkıntısını yaşadık. Böyle frigorifik araçlar da arkadaşlar çok pahalı, çok yüksek maliyetlere tekabül ediyor. Yani dediğim gibi Jinma bunu bizim için yapmış. Bizim için yapmış. Jinma'ya buradan teşekkürler ediyoruz. Mr. Boris kankamıza da teşekkürler. O da bizi bu aracı almamıza teşvik etti. Bizi bu araca sahip olmamıza Mr. Boris'in de büyük etkisi oldu. Çünkü adam diyor yani biz diyor buna diyor ilk çıkanlardan bu. 105'lik diyor lityum batarya kullanıldı bunda. Bunun diyor şeyinde diyor arkadaşlar şimdi diyor yenilerinde diyor 102'lik yani artık kullanabiliyoruz. 105'lik yok diyor. Aynı zamanda bu bataryanın arkadaşlar kasanın altına yerleştirilmiş tek batarya. Diğer kısmı da boş. Diğer kısmına da bir 105'lik atarsanız menzil iki katına çıkıyor. Buna da ayarlı bir şekilde hazır bekliyor. Yani bunların hepsi birer artı canlar. Araçta dışta şöyle kışın giderken silecek kısmı falan çok güzel, çok ideal. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani Yuki'deki gibi ses de çıkartmıyor. Bakın hiç ses de yok. Aynı otomobillerdeki gibi. Şu çamurluklardan yalnız arkadaşlar çamurluklarda şöyle bir şey olmadığı için, koruyucu olmadığı için çok fazla şuraya çamur mamur atıyor. Ve gördüğünüz gibi zaten bakın görüyorsunuz arkada da yok. Arka kısım da o yüzden böyle çok kirleniyor. Siz görün işte bakın kışın günü biz temizliyoruz mesela ama atıyor böyle sürekli pisliği. Bu yüzden buralara bir universal bir çamurluk siparişi verdik. İbrahim Bey bunun siparişini verdi. Bunlarla ilgili zaten size gelirse yine bakın hep çamur atmış gördünüz mü? Bununla da ilgili size detaylı bilgiler vereceğiz.
Hadi bakalım. Şimdi şu babacığım, hadi bakalım. Şu mavinin kısmına geçebilirsin. Eşyalarını top poşetine koy. Oyuncaklarını poşetine koy oğlum. Düşmesinler. Oo, sıcacık yapmışsın Caner. Bindin mi babacığım? Evet, bir bakalım. Evet. Muavinimiz de tamam. <laughs> Oyuncaklarıyla beraber. Evet canlarım. El frenimizi çekip gördüğünüz gibi P harfi yazıyor. El frenimizi indiriyoruz. Evet canlar. Şunun biraz da sesini pause yapalım. Şarkımızı pause'ladık. Pause düğmesi var arkadaşlar. Pause'a basınca şarkıyı durdurabiliyorsunuz. Havalandırmamız full çalışıyor. Tek kademede çalışıyor şu anda. Üçüncü kademeye çıkartmadım bile. Üçüncü kademesi çok etkili. Bakın arkadaşlar. Şu ikinci kademe bak. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu kapatma. Tekrar 1'e bastım. Tekrar PTC'yi açıyoruz. Şurada PTC. Evet, bu şimdi sıcak havalandırma. Devam. Evet canlar, şimdi D'mizi alalım. Burada şimdi dik bir rampa var. Hem Caner var, hem ben varım. Hem arkada 15 teneke zeytinyağı var arkadaşlar. Bilemiyorum. Yani bu inşallah rampadan da sıkıntısız bir şekilde çıkarız. Çünkü bu arabayı daha tanımıyorum açıkçası. Yani bunu da sizlerle beraber denemiş oluyorum. Şimdi bu vites geçişlerini de birkaç saniye böyle bekleyerek, yani hemen D'den jıt diye çevirip böyle R'ye almayacaksınız arkadaşlar. Önce boşa, ondan sonra D'ye. Ondan sonra boşa, ondan sonra R'ye, ana R'ye alacaksınız bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın, çıkış rampası çok iddialı bir rampa. Şunu da göstereyim size. Şöyle hiçbir sıkıntı yok. Çıktık. Hatta ben bir şey deneyeceğim. Frene bastım canlarım. Frene bastım. Arkada şu anda komple yük var. Zeytinyağları var. Arabayı stopladık şu anda yani. Stopladık derken frenle durduruyorum. El freni de inmiş şekilde. Evet, ayağımı şimdi gazdan frenden çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Ayağım çekildi ve 15 teneke zeytinyağı arkada. Bakın. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? El freni falan çekildi değil. Ve araba rampada bu şekilde duruyor. Auto hold devreye girdi. Arkadaşlar bakın, çok önemli. Auto hold devreye girdi. Yani arabayı kendi sistemiyle kilitledi. Bırakmıyor geriye. Bakın D'de bekliyoruz. Sadece gaza basmamızdan hareket edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Sadece gaza basıyorum ve bakın araba hareket ediyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Sıfırdan. Sıfırdan kaldırdık. Sıfırdan. Sıfırdan En dik rampada kaldırdık arkadaşlar. Aracımızı hareket ettirdik. Yani Allah'a hamdolsun. Bu çok önemli bir şeydi. Çok önemli arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bu şu anda piyasadaki üst segment arabalarda bulamayacağınız bir özellik. Üst segment ticari arabalarda bulamayacağınız bir özellik. Çünkü gideceğiniz yol, gideceğiniz mekanlar işte engebeli olabilir, yokuş olabilir, her şey olabilir. Yani sonuç itibariyle durmanız gerekebilir. Bir şekilde sizi arkadaşlar stabil bir şekilde gördüğünüz gibi durdurdu. Ve şu anda arkamız tamamen yüklü bir şekilde hareket ediyoruz. Bu video çok önemli bir video oldu bence. Yani Jinma'nın gerçekten teknolojisini şu anda size ispatlamış oldum. Yani bu arabadaki farklılığı size ispatlamış oldum. Gerçekten ne kadar yani bu arabayı biniyorum, şükretsem azdır. Hem elektrik konusunda, menzil konusunda beni inanılmaz etkiledi, büyüledi. Hem böyle artılarıyla şu anda beni büyülemeye devam ediyor. Bakın şu camda bir gram buğulanma yok arkadaşlar. Yani kapattığım zaman inanılmaz bir buğu vardı. Açar açmaz hemen çözmeye başlıyor ve ilk şeyde çalıştırıyorum. İlk hanede. Ben şu anda gaza basmıyorum bilerek, araba şey olmasın diye, yorulmasın diye ama gördüğünüz gibi yine de hiçbir sıkıntı yok. 40'larda, 42'lerde çok rahat şehir içerisinde arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Evet. Bu yolculukta kışın ticari arabayı kullanıyoruz ve yüklü şekilde kullanıyoruz. Toplu taşımalar arkadaşlar full, gördüğünüz gibi. İnsanlar toplu taşımalarda şu anda tıklım tıklım gidiyorlar. Niye? Çünkü herkes arabalarını bir şekilde artık bıraktılar. İşte mecburi gidecek yerlere toplu taşımayı kullanmaya gayret ediyorlar. Ellerinden geldiklerince tabii. Bizim gibi iş yapabilecek durumda olanlar, iş yapmak zorunda olanlar maalesef işte hala araçları kullanıyorlar. Tabii özel kullananlar da elbette vardır yani. İsterse yakıt 30 lira, 40 lira, 50 lira olsun, hiç umurumda olmayan diyenler de, diyen sınıfta var. Tabii öyle bir sınıfta var. Ama mümkün olduğunca arkadaşlar işte çok idareli ve dikkatli olmamız gerek. Çünkü zaman böyle bir zaman. Zaman tasarruf zamanı, zaman ekonomi zamanı. Zaman acaba nasıl daha kara, nasıl daha böyle artıya geçeriz deme zamanı. Bu yüzden lütfen canlarım harcamalarınıza falan dikkat edin. Ticaret yapıyorsanız gittiğiniz geldiğiniz şeyleri hesaplayarak, kitaplayarak yapın. Allah yar ve yardımcımız olsun diyelim.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet canlar. Yani şimdi Yuki'de giderken kışın tabii şu sileceğin sesi gerçekten abartı bir şekilde çıkıyor. Doğru söylüyorsunuz. Hani çıkmıyor desek yalan olur. Çünkü videolarda da zaten görüyorsunuz. Çok başarılı bir silecek yapmamışlar ama dediğim gibi o da 13 Nisan'da bir yılını doldurmuş olacak aracımız. Yılını kutlayacağız, yaşını kutlayacağız. Bir yaşını kutlayacağız inşallah. Bununla da ilgili size bir video paylaşacağım zaten. İşte bir yıl boyunca neler yaşadık, neler oldu, artılarıyla, eksileriyle böyle sizlerle konuşacağım. Çünkü bu zamanda böyle artık elektrikli araba tavsiyeleri insanlar için önemli bir yer tutacak gibime geliyor. Artık yani fosil yakıtlı araçların sonuna yaklaşıyoruz canlar. Umarım güzel, keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Her şey yolundadır. Sizler için, bizler için iyi olur inşallah her şey. Tarkan'ın dediği gibi geçecek, geçecek arkadaşlar. Geçecek diyoruz yani. Bu zamanlarda, bu günlerde geçer. Güzel günler bizi bekler inşallah. Ne diyelim. Bu frenleme sistemi de dediğim gibi çok güzel. Çift böyle hidrolik bir fren sistemi koymuşlar. İlk bastığınızda böyle bir sanki sistem iki devreye giriyor. Biraz daha sert basarsanız ikinci sistem devreye giriyor. Bunu hissediyorsunuz. Ayağınız frendeyken bunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Şu tümseklerden geçerken var ya, yani gerçekten mutlu oluyorum ya. Evet canlar, bizleri izlemeye devam edin. İnşallah güzel videolar çekeceğiz. Jinma ile ilgili size güzel bilgiler, güzel faydalı videolar olacak. Şu Türkiye'de bir distribütörü gelirse çok mutlu olacağız Jinma'nın. Bakın yine yokuş gibi bir böyle bir şeyde rampadayız arkadaşlar. Şu anda ışıklardayım. Yine ayağım frendeydi. Görüyorsunuz. Frende tutmak yerine çektim. Bakın. Ve durdu.
Mesela yandaki araca bakıyoruz. Frenle durmak zorunda. Çünkü rampadayız. Frenden ayağını çekerse araba geriye gidecek. Mecburen frende durmak zorunda. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi ne el freni.
Hem de şöyle bir avantajı var. Ayağınız ağrıyorsa ona basmayın, hemen D'ye alın.
Evet. Bravo. Sürekli ayağın böyle arkadaşlar yorulmuyor.
Bırak.
Bakın ayağınız yorulmuyor. Ayağınız bu şekilde stabil olarak duruyor. Işıklara bakıyorsunuz. Bakın şimdi şey yanacak. Bize yanacak.
Yorgunsanız.
Sadece gaza basmamız yeterli arkadaşlar. Sadece gaza basmamız yeterli. Arkadaşlar bizlerle kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.